Herkese selam dostlar, 333 YouTube kanalı burası. Türkiye'nin her alandan öğrencilerine en çok saygıyı duyan kanalı. Güzel.
Güzel.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Konuğumuz da Ömer Faruk Bal. Faruk mu kullanıyorsun gibi bir soru.
Yok, kullanmıyorum.
Hoş geldin Ömer.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendisi 2021 YKS sayısal 962.si.
Aynen.
Değişik bir derece. Ömer Faruk
Yerleştirmem değil bu arada. Yerleştirmem 1100 benim.
olsun.
Aa, olsun olsun.
Olsun. Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Ne olacak?
Ya hamdır ama fizik okuyorum ya.
Hamdır ya, hamdır yani.
TÜBİTAK'a ilk binde daha fazla veriyorlar. Oradan ben her ay 3000 falan daha az para alıyorum.
Oo, kötü olmuş.
OBP yüzünden.
Yapma ya.
Öyle bir olay var.
TÜBİTAK bursu diye bir şey de var. Videonun sonunda konuşuruz. Bugün Ömer'i alma sebeplerimizden en büyüğü AYT fen mevzuları, AYT matematik mevzuları.
Konuşuruz.
Ömer neyi farklı yaptı ki böyle oldu? Çünkü biliyorsunuz sayısal mevzusu birazcık zor bence.
Evet.
Yani biraz kafa karıştı.
Evet. Malum.
Fazla çalışma istiyor. Yani eşit ağırlık da istiyor ama mesela o 2x istiyorsa öbürü 3x, 4x istiyor belki.
Ya evet.
Ben ikisini deneyimleyen biri olarak bunu söyleyebiliyorum. Arkadaşlar biraz sinirleniyor tabii ama
Yo canım öyle. Hem de rekabet daha fazla yani.
öyle.
Hem konusu daha fazla hem rekabeti daha fazla.
Saygı duyarız.
Zor bir yer. Sen buradan çıkacağını biliyor muydun? Hissediyor muydun?
Yok ya, benim planım ilk şeydi açıkçası. Ben böyle bir bakıyordum, sayısal olmayan genelde eşit ağırlığa falan geçiyor. Bana kimse şuradan şu okunuyor, buradan bu okunuyor demedi. Bayağı bilinçsiz ilerledim.
Bilmiyordun yani.
Aynen. Sayısal olmazsa eşit ağırlık yaparız dedim. Oldu bir şekilde, derece geldi. Kaldım.
OBP'n kaçtı? İyi bir öğrenci miydin?
91 falan. Yok, ben 9-10'da teşekkür aldım hatta.
<laughs> Ciddi mi lan?
Ben sonra babam özele yazdırdı notlarımı yüksek girsinler bari bir şey olsun, puanı çok düşmesin falan diye.
Oo. Sonra işe yaradı herhalde.
100-100 yaptılar işte, 90 oldu benim OBP. 90 böyle bir şey.
9-10'da teşekkür alıp ilk bine girmek sayısalda.
Çok iyi kariyer.
Helal olsun.
Ben ilk kez böyle bir şey duydum ama.
Eyvallah.
Ben de ilk kez duydum bu arada.
Ya karantina yaradı bana ya. Ben sizden bir yıl erken girdim ya.
Aha.
Orada Mart, Nisan gibi girdik karantinaya. Ben zaten Konya'da okudum. Çok yapacak bir şey yok. İlk birkaç ay full oyun oyun, spor, yemek yapma, klasik karantina şeyine girdim. Böyle bir yazın sonuna geliyordu, bir şey vurdu ondan sonra.
Trip mi?
Ha, 12 olduk, ne yapacağım, ne edeceğim falan. Rastgele YouTube'dan playlistler falan açıyordum.
Ne açıyordun?
İşte fundamental bir
Biyoloji.
Hmm,
kadın vardı.
Fundamental biyoloji.
Unutuyorum bayağı da. Yani o kadının işte TYT biyoloji baştan tek tek izliyorum falan.
ben de yapmıştım aynısını ya.
Ha, evde kitaplardan çözüyorum. Baktım öyle bir döngüye girdi. Zaten dikkat dağıtacak bir şey de yok.
Evet.
Şimdi mesela iki güneş açtı. Çalışmayı tamamen saldım da orada karantina bir de Konya'da olunca çok aktivite olmuyordu. Karantinaya yazar benim derece.
Yani başka bir seçeneğin olmadığı için mecburen
Aynen aynen.
Yapabileceğin daha iyi bir şey olmayınca.
ders çalıştın.
Bir tık boşluktan oldu.
Evet.
Valla ben normal bir yılda derece yapamazdım herhalde. Karantina bana yaradı o açıdan.
Hedefin var mıydı?
Yoktu ya ben.
<laughs> Hedefin yok.
Ya ben cidden hani abartmıyorum. Hiç derece anlamışsınızdır zaten. Derece beklenmeyen bir profil var. Hatta bir ara şey diyordum.
Takılıyorum
Aileme falan ben babama ben yurt dışında okumak istiyorum diyordum. Süreçten bir haberim hani yok SAT zaten kimse bana anlatmamış.
Hı hı.
İşte sen YKS'ye bir çalış da ayarlarız falan dedi. Hiç takmadı tabii bu fikri. Bir şey de <laughs> olmayacağını tahmin ettim ben. Bir dedim ben de çalışayım falan dedi. <laughs> Sonra baktım işte
Ya bak.
Ayarlarız.
netler artıyor, bir şeyler oluyor yavaş yavaş. İşte bir baktım üniversiteler ne ediyor. İşte ablam İTÜ'de okumuştu. İTÜ böyle, bir de ablam 2013-17 arası falan okudu. İTÜ'nün güzel dönemleri işte Metallica konseri vardı 2014'te falan.
Hı hı. He, o dönemler.
Ona gitmiştim. Öyle bir İTÜ güzel kaldı kafamda. İşte dedim İTÜ tutarsa iyi falan diyordum sonradan. Netler iyice yükseldikten sonra bayağı muhabbet açılıyordu. Sonra İTÜ'deki her şeyi tutuyordu. Baktım ne var? Koç Boğaziçi. İşte Koç'tur falan diye buraya yazdım.
Fiziği yazdım bir de.
Ya aynen. Orada bir de Koç işte Boğaziçi mevzuları vardı ya. Yok polis girdi de yok şu oldu da.
Aynen.
Güven vermiyor dedim işte. İlk bine girmişim bir de onunla bununla mı uğraşacağım? Koç'taki her şeyi tek tek yazdım işte. Bilgisayar, elektrik, endüstri, fizik, matematik, makine. <laughs> Fizik tuttu.
Hem makarasına sınava giriyor hem makarasına tercih yapıyor.
Bir tık öyle oldu. Yani ne bileyim çok da şey yapmadım. Her türlü yolunu bulurum dedim.
Kasmadım diyorsun yani.
Aklımda çok bir şey yoktu. Şimdi düşünüyorum. Şimdi çok farklı da değilim de endüstri falan daha mantıklıymış. Ondan çap yapıyorum zaten şimdi. Çok aklımda bir şey yok.
Zorlamıyor mu fizik? Çok ilgin olmadan seçmişsin anladığım kadarıyla.
Ya şöyle ilgim bu kadar boş seçmedim tabii ki. Ne kadar zor bir bölüm seçtiğimin farkındaydım da. Seviyordum küçükken işte yok onun deneyi bunun deneyi şu kitapları falan
Hmm.
Arka bahçede bilim mi?
Arka bahçe.
gibi. Yok pamuk ekme. <laughs> Ya şaka yapıyorum tabii de.
He, şey, çimlenme.
Hı, vardı yine bir ilgim. Bayağı şey yapıyordum. Ama fizik okuyacak kadar yoktu yani. Böyle bir başka bir şey istediğim her şeyi tutsa.
Yalpaladın mı başladığında peki?
Yok ilk sene zaten mühendislik derslerini aldığın için çok şey olmuyordu.
Ha, anladım.
Her arkadaşım işte bilgisayardan, endüstriden bayağı tanıdığım var. Hep aynı dersleri alıyoruz. O yüzden çok da fizik okuyor gibi hissettirmiyordu. Fizik
Anladım.
Bu sene mi hissettiriyor?
1-2 alıyorsun zaten. Bu sene bayağı hissettirdi.
Bu derste olmayınca dersler sıkıyor mu?
Yok ya harbi çok şey oluyor. Unicourse'da da yok, bu derste de yok. Ben artık okuyup kitap açıyorum artık.
Kitaptan öğreniyorsun.
Yani ilk kez onu yapmaya başladım. Onun bir ağırlığı vurdu.
Büyüdüğünü anladım değil
Aynen. Normalde sınıfta işte endüstricilerle makara yapıyorduk. Derslere gitmiyorduk. Sınav haftası bakıyoruz falan filan.
mi? Şimdi onlar sizle makara.
Endüstriciler.
Şimdi sınıfa bir giriyorum. Herkes olimpiyatçı, herkes o profil, herkes bilim yapacak insanlar.
Biz de öyle bir arkadaşla çekmiştik video sene başında Tuna'yla.
Evet, Dünya Astronomi Olimpiyatları ikincisi falan da.
Selamlar olsun.
Ya aynen biriyle tanışıyorum.
Bu tatta yani aynen.
Diyor işte ben roket takımındayım. İşte şurada staj yaptım. NASA'ya gittim falan diyor.
Ben de düz vatandaş mı?
Ben de fizik 1'i C ile geçtim diyorum.
Herhangi bir adam.
Ve öyle kalıyor yani. Bu sene o yüzden o ağırlığı daha çok hissediyorsun.
Oralara gelmeden bir de şeye geçelim. Bir YKS mevzusuna girelim bence ufaktan. <laughs> Yani direkt buradan pat diye girdik ama.
<laughs> Çok çok konu dağıldı. Evet.
Özellikle son 2 aya birazcık eğilmek lazım.
Evet, son 2 ayda bence fen mevzusuna bir eğilmek lazım iyice.
Evet.
Evet, evet.
Yani ne yapılabilir?
Son 2 ay fende Bir tık yani bölüm bölüm bakacağız tabii de. Benim fenim şu şekildeydi. AYT Fen'de özellikle. Fizikte iki yanlışım var. Kimya, biyoloji full yaptım YKS'de.
Hı hı.
İronik oldu.
Vallahi çok ironik yani. <laughs> Fizik birden de C gelmiş.
Senle
Ben
Canın sağ olsun.
sen girdiğin sene ben de girdim sınava sayısaldan.
Harbi, sen kaç yapmıştın?
Tabii canım. Ben kimya biyoloji benim de fulldü.
Evet.
Fizik yarı yarıya. 7-7 idi.
Fizik zordu ya ben.
Biraz zor geldi yani, anlayamadım.
Kimya, biyolojiden ne kadar zorlayacaklar? Bir yandan realist olmak lazım. İşte fiziğe baktığımızda mesela çok hani üçünüz de eşit ağırlıkçısınız. Şey olmuyor. Ben şu, önümde şu kadar konu var, ben bunu şu, şu günlere böleyim. Bir şekilde
Olmuyor değil mi?
Evet öyle değil.
erir falan olmuyor. Bir şeye bakıyorsun, sallayacağım işte.
Kimya periyodik tabloyu öğrendiğinde bitiyor mesela.
Aynen aynen. Atışlara bakacağım mesela, anlamıyorsun, çözemiyorsun.
Çok zor bir şey gelemez yani. Evet.
Biraz daha çalışıyorsun, yine anlamıyorsun. Şey oluyor hani şöyle bir düz artışı yok da sıçrama oluyor bir nokta. Bana şey oluyordu. Optiği mesela hiç anlamıyordum. Fasikül falan aldım sonlara doğru. Dedim ben derece oynuyorum. Her şeyi yapabiliyor olmam lazım. İşte fasikülü bitirdim. Yine olmuyor. Düşünüyorum olmuyor. Deneme de çıkıyor, yapamıyorum falan. Sonra bir sabah uyanıyorum ve her şey aklımda oturmuş mesela. Bir yer edinmiş.
Evet.
Sonra çözebilmeye başlıyorum falan.
Manyetizma da çok oluyordu bende.
Ki ben böyle dediğime bakma optikten
Manyetizmayı var 5 kere falan bitirmişimdir sıfırdan ama 6.
aynen olmayınca olmuyor bazen.
da yine yoktu yani.
Bu aylarda bir tık ona şey yapmak lazım.
Bilmiyorum.
Mesela dereceye oynamıyorsak veya oynuyorsak ama yine de fazla eksiğimiz varsa fizikten özellikle bir tık realist olmak lazım.
Hı hı.
Mesela manyetizma bir iki soru çok da hatırlamıyorum sistemi de bir iki soru gelecek böyle hani bayağı çalışman gelecek ama çok da gelmeyecek mesela.
Gelecek kesin gelecek. Ama gelecek yani.
<laughs> Ama çok da gelmeyecek hani onu olmuyorsa bir iki kitap bitirdiysen salmak gerekebilir.
Salmak mı lazım diyorsun?
Onun yerine hani gerekmese bile mesela senin sistemlerde bilmediğin şeyler vardır biyolojide yok işte solunum sistemleri falan.
Yani daha böyle. Hı hı.
İki soru çözsen bir iki video izlesen oturacak. Onun yerine manyetizmaya full fokus olmak çok doğru değil.
Doğru aslında. Delirmemek lazım. Yani ilk bini oynamadığın sürece doğru bence.
Aynen. Evet evet.
Haklısın bu konuda.
Yani o bazen bir gereksiz idealizm oluyor insanlarda. Benim arkadaşlarım oluyordu işte.
Hı hı.
Mesela 100 bin yapıyor sınavda. Ki yanlış bir şey de yok sıralama sınavı sonuçta da. Ama yani illa her şeyin en zor sorusunu çözeceğim, her şeyi tam anlayacağım diye çok yavaş yavaş ilerliyordu mesela. Sona yığılıyordu bir sürü konuları.
Evet.
Ama yok mesela optikten şunu anlamadım o yüzden şuna geçemem, ilk şu bitsin falan diye.
Hmm.
O idealizmi kasa kasa biraz gerçeklikten uzaklaştı, çok yapamıyordu. Yani insanların çoğu öyle. Biraz daha gerçekçi bakmak lazım. 2 ay kaldı.
Biraz robotikleşmekten uzaklaşmak lazım herhalde, değil mi?
Önümde ne var? Aynen aynen.
İnsan işi olmalı.
Yani sen daha kimyayı, biyolojiyi yapamıyorsun. Manyetizmayla uğraşmak neyine tarzı.
Hı, gibi. Mesela işte yazın sonuna doğru ben başlamıştım.
Gerekiyor.
Bir konuları açtım önüme şey dedim işte dil bilgisinden 10-12 soru geliyor mesela Türkçeden.
Çıtır yani bayağı çerez sorular kolay da hallediliyor ama ben yapamıyorum.
Evet.
İyi dedim ben bunu yapayım beleş net alayım hızlıca falan.
Evet. Ya konu seçmek, önceliklerini
Sonra
Anladım.
kendin belirlemek çok daha
evet
İyi tahlil etmek lazım
mantıklı bence de.
evet ben de ne eksik var, neyden ne kadar soru gelir, neye ne kadar efor gerekiyor onlara
diyorsun, değil mi? Anladım. Neye ne kadar efor gerekir, neyi ne kadar yapabilirim?
gibi aynen.
Evet yani potansiyeli düşmek lazım.
Ve kişinin kendisinde bitiyor.
Hı,
Evet.
Sen şimdi burada ne kadar anlatırsan işte şuna şu kadar çalışın, buna bu kadar çalışın. Kişinin kendisinde mevzu sonuçta
Evet.
aynen aynen.
günün sonunda.
Genel problem fizikte olduğu için onunla yaptım. Hani oranlara vurduğumuzda biyolojiden kolayca hallediliyor ezber
Hı hı.
Evet.
ve soru tipleri şaşırtmadığı için. O yüzden mesela biyolojiden net yapmak çok daha kolay.
Aynen öyle.
Eksiğiniz oradan daha fazlaysa biyolojiye basarsınız son iki ay.
Aynen öyle.
Aynen.
Birine 4 gün verirsin, birine bir gün, birine 2 gün işte. 4-2-1 ya da 3-2-2 yani bu şekilde götürürsün mevzuyu.
Gibi. Aynen. Sonlara doğru benim şeydi zaten. Yani matematikle fizik kafa yoruyor.
Hı hı.
Çalışasın gelmiyor sonrasında. Kimya, biyoloji, çerez.
Çerez evet.
Onları şey yapıyordum. Bir gün matematik, kimya yapıyordum. Ertesi gün fizik, biyoloji yapıyordum ki çok kafam yormasın.
Evet. Ben de mesela TYT çalışırken şey yapmıştım ya, ben son hafta çalıştım sınavdan önceki hafta boşluktan. Baktım fizik olacak gibi değil. Dedim o zaman fizikte mesela optiği çıkardım ya ne bileyim manyetizmayı çıkardım. Kafam basmıyor yani. Belki çalışsam basar ama o emeği vermeme değmez. Onun yerine gittim biyolojiden, kimyadan daha çok konu bitirdim. 15 geldi mesela bir eşit ağırlıkçı için gayet okey. Yani biraz kendi potansiyelini ve ne kadar ilgin büyük ihtimalle yoktur da ne kadar yapabileceğini gördükten sonra bazı şeyleri elemek, diğerlerine öncelik vermek yolunu daha açık görebilmeni sağlıyor yani bir yerden sonra ilerlemeye başlıyorsun. Takılı kalmamak lazım bence de.
Sen MEB kitaplarını okumuş muydun AYT Fen derslerinden?
Okudum. Aynen son 2 ay onlara yapıyorum. Onlara odaklanıyorum.
Faydalı oluyor değil mi?
Evet. Baya son hafta hatırlıyorum. Alıyordum bütün hepsini işte yok alt üst dönemlerden falan istiyordum, bakınıyordum. Gördüğüm soru tiplerinin aynısından bir 5-10 tane sınavda gördüm galiba.
Aynen.
Allah Allah.
AYT, TYT 200 soru desek. Ya bir mesela son hafta iyice işte B12 bilmem ne vitamin falan basıyorum.
Hı hı.
Hafızam bayağı iyiydi o zaman da. Şu an değil de. O ara şey oluyordu işte bir sınav günü şeyi hissettiğimi hatırlıyorum. Bir görsel <laughs> dopingle girdim.
Hile yapmış lavuk. <laughs> B12 yapmış.
Bakıyorum bir görsel var MEB'in kitabında. Aynısını soruda görüyordum falan. Bir şekilde ezbere çözdüğüm birkaç soru olmuştu.
Allah Allah.
Evet öyle oluyor AYT Fen'de cidden.
Okey, o zaman son 2 ayda hep kitaplarını okumak lazım yani.
Evet. Ya zaten çoğu şey oluyor. Yok tarlada pamuk ekme deneyi, şunu yapma deneyi.
Hı hı.
Sayfaların çoğu boş. Aradaki bilgileri iyi araklıyorum.
Tarlada pamuk ekmeği.
Pamuk ekme deneylerine biraz ilgiliymiş galiba.
Bir tık var ya. Fizik dedim alakasız. <laughs> Bu deneyi konuşup duruyorum da.
<laughs>
Ya ama aradaki o ne bileyim yıldız içine alıyor işte şunun şuyudur falan hatırlayamayacağım da. Bir bilgi veriyor ve sınavda sorabiliyorlar bunu.
Konuları unuttuğunu hissediyor muydun?
Çok hissetmiyorum.
Sık olarak.
Ya şey oluyordu.
Gerçi B12 alıyormuş.
B12 alıyordum işte yani.
B12, B12 <laughs> alıyordum. Mesela bir formül sorsan veya kimyadan bir şey sorsan, bir açılım falan sorsan aklıma gelmez ama soruda görünce yapabiliyordum.
Refleks olarak artık böyle oturmuş.
Aynen. Bir de 7-24 soru çözdüğüm için onun özgüvensizliği olmuyordu.
Çok panik yapmıyordun o zaman.
Yok çok takmadığım için de sınav senesini.
Doğru.
Abi çok klasik bir soru soracağım ya.
Doğru doğru.
Soru çözüyordum dedin ya. Bu fen derslerinden ne kadar kitap bitirdin?
Ne kadar bitirdim?
Test kitabı direkt. Yani şey mi?
Evet.
Soru bankası ağırlıklı mı gidiyordun onu merak ettim.
Yoksa okuyor muydun paso?
Yok hiç okumuyordum yani. Direkt YouTube videosu izleyip üstüne soru çözüyordum.
Anladım.
Full soru soru. Bir kimya, biyolojiden 5-6 tane çözmüşümdür herhalde. Bayağı baktım.
Oo. Çok lan. Çok değil mi 5-6 tane?
Adam 900.
Yok oğlum.
oğlum.
Doğru.
Sen 55 bincisin oğlum. Sen kendini kıyaslama.
Ya sonra oğlum biyoloji.
Oo çok iyi. <laughs> Oo.
Oğlum 5-6 tane bitmez ki bir senede.
Ya
Beşer altışar mı yoksa?
beşer altışar.
Ciddi bitti mi lan 5-6 tane kitap kimya biyolojiden?
Abi bana 3 yıl oldu şimdi. Çok da sıkıyor da olabilirim de. Bitti ya. Abi mesela şey vardı.
Maşallah.
Senin biyolojinin sistemler kitabı var. Şöyle bir şey. İncecik. Sadece her sistemden işte 3-4 test falan da herhalde. Ben onu en son sistemleri biraz hatırlayayım diye 2-3 günde bitirmiştim.
Kitap sayıyoruz mu onda?
Saymıyor musunuz? Siz ne mesela?
Soru bankası. Düz.
O da soru bankası sayılıyor.
Tamam hadi onu sayma adam 5 tane çözmüş ya.
Tamam, tamam.
<laughs> Allah Allah.
3-4 diyelim hadi ya.
Kıskandı lavuk lan.
Vay be.
Aa,
Fizikten 1-2 falandır. Fizikten çok soru çözmüyordum. Çok yoğun oluyor.
fiziği seçmemek için bütün şey, <laughs> her
Ben her konuştukça bu fizik işi
Evet, talih <laughs>
şeyi
yatay geçişe dönüyor.
Zorlama oldu herhalde. Yanlışlıkla yazılmış gibi.
Yok ya. Ya vallahi seviyorum. İyi bölüm de. Okunmaz mı diyordum arada.
Peki mühendis mi olmak istiyorsun, fizikçi mi olmak istiyorsun?
Mühendis oldum. Muhtemelen.
Peki
Akademiden değil.
fizik bilen bir mühendis olacak.
mühendisliğine fizik bilgin yardım eder mi çok?
Aynen.
Böyle reel bir katkısı olur mu?
Ya benim mesela elektrik elektronik okuyan arkadaşlarımla arada konuşuyoruz. Ben şunu alıyorum, şunu soruyorlar falan.
Hı hı.
Sende ne var ne yok gibisinden. Derslerimiz bayağı aynı mesela.
Anladım.
Onun bir tık daha işte gerçek hayata uygulanırlığı yok. Sistemlerdir olur olur. Ona yönelik oluyor ama esasında derslerimiz bayağı benzer. O yüzden mühendislik bilgime katkı sağlıyor.
Öyle mi? Anladım.
Sağlar muhtemelen.
Süper. Bir de şeyden bahsettik. TÜBİTAK bursu. Temel bilim dallarında değil mi?
Hı hı.
Onun hakkında biraz bilgi verebilir misin? Sıralama için oynatıyor mu mesela? Hangi bölümlerde veriliyor?
Tabii. TÜBİTAK bursu fizik, kimya, biyoloji, felsefe de falan oluyordu. Bir iki bölüm daha var da.
Var var aynen.
Uluslararası ilişkilerde var mı ya?
Uluslararası
Yok
Var.
ilişkilerde
onda yok.
O TTK var onda galiba.
Ha, TTK mı?
TTK var aynen.
Türk Tarih Bursu var.
Aynen.
Bilmiyorum. Onda sayısalda işte
Temel bilim bölümlerinde işte TÜBİTAK'ın verdiği bir burs.
aynen işte teşvik etmek için insanlar daha çok bilime yönelsin diye.
Yanlış bilmiyorsam. Ve sıralamaya göre de artıyor ya da azalıyor galiba.
Evet. Şu an ilk binden biri sayısalda tabii 13 bin mi ne alıyor? 13-14 bin.
İyi para lan.
Fizik okuyan biri.
Oğlum harbi iyi paraymış ya.
Aynen.
Peki bölümden bölüme değişiyor mu? Fizikle matematiğin farkı var mı?
Yok değişmiyor ama eşit ağırlık bölümlerinde daha az veriyorlar. TYT'ye göre veriyorlar onu.
Öyle mi?
Ben de işte ben onu ona getirecektim konuyu. İlk binde olanlar sayısalda 13 bin alıyor. 1000-5000 arası işte 10 bin alıyor. Sonra düşüyor düşüyor. Benim ham 900 yerleşme 1100 o yüzden işte 10 bin alıyor.
Senin bir 3000 liralık kaybın var.
Aynen.
Yerleştirmeye mi bakıyorlar?
Allah bereket versin.
Aynen yerleştirmeye bakıyorlar.
İlginç.
Allah bereket versin usta, daha ne istiyorsun?
Yani konusunu açmıyorum zaten. 10 bin alıyor lavuk <laughs> sinirleniyor falan oluyor da sonra. Tatsız bir olay işte.
Hak etmişsin, almışsın ama. Fizik
Yani aynen.
Ya
Bana kalırsa 900'üncüsünün sayılması daha mantıklı.
okumak da
İlk 100
Evet.
ilk yüzde falan öyle de anlamadım.
bursunda mesela o sayılmalı. Evet. İlginç gerçekten.
Üzücü Ömer.
İşte mail falan attık, bir denedik belki boşluklarına gelir alırım 13 bini diye.
Kardeşim sana o parayı kimse vermez.
salaktan mı?
Aynen bir deneyeyim dedim. Yo dedi.
Kayıp bonusu mu istedin?
<laughs> Bir geriye dönük o <laughs> ilk bine göre istedim.
<laughs>
Vermediler. Ki bayağı onun ben acısını çektim. Tercihi biraz ona göre bakıyordum. Hangisi hayatımı kolaylaştırır diye. Sabancı'nın ilk bine şeyi var. Daha güzel yurt veriyordu. Daha çok burs veriyordu. Mail attım. Ha beni sayıyor musunuz diye. Yok sen ilk binde değilsin dediler. Tercih dönemi. İTÜ'de aynı mevzu oldu.
Aa, evet.
Baktım koç zaten kimseye bir şey vermiyordu o dönem.
Evet.
İşte dedim fizikten girerim.
Boğaziçi alıyor zaten.
Onlar ilk yüzde falan ona falan veriyordu. Hiç olmuyordu.
Bir şey yok yani.
Dedim burada ben fizikten girerim. Ki sevdiğim bir bölüm okurum da sadece fizik okumak Türkiye şartlarında gerer insanı.
Zor evet.
Diyordum işte fiziği okurum, paramı alırım, çap da yaparım bir mühendislikle. İşte o ara teoride mantıklıydı fikir.
Hala
Bence de çok mantıklı.
Hala mantıklı da daha yoruyor.
mantıklı bence. Tabii.
Okumak biraz göt ister ama affedersiniz.
Şu an fizik 4 alıyorum. Yine optik mevzusunu konuştuk. Ben
Fizik 4 mü? Tövbe estağfurullah. 4 mü oğlum ya?
korkunç bir ders.
5 boyutlu falan mı?
Yok ya işte aynı mevzular daha sıkıcı, daha ileri. Daha sıkıcı da değil aslında biliyor musun?
Daha zevkli ama daha komplike.
İşte kamera nasıl çalışıyor, Galileo teleskobu nasıl yaptı falan öyle bir şeyler görüyorsun. Daha çok formül falan.
Güzel.
Şeye bağlayacaktım. TYT'de işte optik çalıştım ben bir ay fasikül falan bitirdim. O son aylarda yine ufak idealizmi ben de yapıyordum. Sonra gittim sınavda optikten yanlışım var mesela.
Evet işte.
Şimdi hala aynısı.
Olmayınca olmuyor yani.
Olmayınca olmuyor.
Bana da kaç kere olmaz.
Zor olmamak lazım.
Ama burada bence en önemli fikir yani bu sakinlik. Çünkü her zaman bir şey olacağını, dünyanın
Hı. Hı.
Evet.
sonu olmadığını biliyordun yani mevzunun.
Lavuk makarasında çalışmış ya.
Aynen. Mevzunun dünyanın sonu olmadığını biliyordun ve sen kendimi bir yerlere atarım diye düşündün.
Ya. Ya ben yolumu bulurum dedim.
Ve o senin stres yap olmadın hiç.
Hem stres yok hem özgüven var. Daha ne olsun?
Özgüven yüksek.
Hı. Beklenti düşük. En önemlisi.
Girdin. Aynen, beklenti düşük. Girdin, denedin, yaptın.
Hı.
Girdin, denedin, yapamadın da olabilirdi.
Hı.
Öyle olsaydı bambaşka bir hayatın olurdu.
Ya ben hatta kitapçıya imzalamayı falan unutmuştum. Sonra sınav TYT'de unuttum. AYT'den önce sordum bir görevliye. Ben unuttum imzalamayı, bir şey olur mu dedim. Vallahi iptal olabilir ama sen çöz yine de dedi. Ben sınavdan çıktım, baba ben mezunum iptal olacak galiba benim sınav falan dedim. O psikolojide çözmüştüm hatta.
Olmamış mı?
Olmadı da buradayım da.
Allah Allah.
Allah Allah.
Falan yani bayağı.
Nasıl olmamış lan?
Kitapçıyı imzalamaymış. Kitapçı zaten
Kitapçık optikte de imza isteyen bir yer var. Ben hiçbir şey imzalamadım. Hı.
İyi bari. Yememişler çocuğu.
Ha, orada da bir uğraş dur. Sonra çünkü bir de netleri hesapladık, baktık ilk bin falan geliyor, iyi derece geliyor. Babam da şey yapıyor işte, salak ya ilk bine giriyordu, imzalamadı giremedi falan.
Ben öyle bir durumda geceleri uyuyamazdım.
<laughs>
Sen uyumuşsundur ama.
Çok takmamışsın gibi.
Ya ya şimdi öyle geliyor da ben o ara kudurdum tabii.
Ne?
Ha, streslendin yani.
Yani sınav sonrası.
İyi bari, o da normal yani.
O da normal.
<laughs>
Abi, ya daha çok şey oluyordu millet şimdi benimle ne makara yapar diyordum.
Ha,
İlk <laughs> bu mevzuda.
<laughs>
Gülün malı.
Aynen aynen.
<laughs> YouTube'da var ya Gülün malı videosu.
Bir de şeyi de inandıramazsın ha.
O kasa.
Sınavım iptal oldu ama ilk bine giriyorum.
Aynen aynen. Bunu diyeceğim, ben diyeceğim millete AYT'den 70, 77,5 yaptım.
Yani onu da inandıramazsın. Ha, aynen giriyordu yani.
TYT 110.
Aynen mi çekerler diyorsun?
Yani aynen kanka falan yapacaklardı bana.
Sen 2021'de 77,5 mu yaptın AYT'den?
Dur 77,5 değil. 72,5 falan ya.
Ha, iyi.
Salladım sayılır. TYT de 110 değil 102 falan herhalde.
77,5'la 110 zaten ilk 10'a falan atıyor yani
2021 için.
Ha ben Medipol'deydim.
2021'de. Yavaş salla usta.
Evet, hiç hatırlamıyorum ya. Arada böyle örnek vereyim diye konu söyleyeceğim. Aklıma bir şey gelmiyor. Bir optiği şimdi gördüğüm için söyleyebilirim.
Kafadan atmışsın.
Sildik biraz.
Rahatlık işte. İyi.
İyi bakalım. Ömer'im kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Instagram hesabı açıklamada olacak.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun beni ağırladığınız için.
Eyvallah.
Rica ederiz, ne demek, her zaman.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.